Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Red Ball dört oynuyoruz. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Burada ben siz yokken hiç ilerlemedim. Ay. Arkadaşlar bu bölümde kalmıştık. Burası bayağı zordu. Şöyle. Aa, kaldı. Arkadaşlar yapıyoruz. Burada siz de bilmiyorsanız bu videoda izleyip öğrenebilirsiniz. Heh, buraya yaptık. Şuradan. Ay arkadaşlar öldük. Gerçekten bayağı zormuş ya. Ve bu bölümü yaptık. Arkadaşlar yaptık. Sıra bu bölümde. Abi ne? Bunlar falan var. Şuradan geçelim. Ay arkadaşlar pardon, çok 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 özür dilerim hepinizden. Şunu alalım. Buradan buraya geçelim. Gel bakalım sen. Arkadaşlar çok stresliyim şu anda. Or- onun gelmesi lazım herhalde. Bir şey gördüm orada. Ay çok gittik. Şöyle yapıyorum. Aa, bomba varmış, görmedim. Arkadaşlar devam ediyoruz. otuz dokuzuncu bölümden. Ay. Bu bölümde çok dikkatli olacağız arkadaşlar. Canlarımızı öyle ufak yerlere harcamayacağız. Gel bakalım. Arkadaşlar ay, burada bombalar çok yani zor arkadaşlar. Hemen hemen kaçmanız lazım. Düştük. Ay arkadaşlar bunun için üstüne dengede durmak çok zor. Ah. O ama gerçekten bu kadar zor bir şey görmedim. Yapımcı, yapımcı, ah yapımcı. Beni nelerle uğraştırıyorsun? Ya. <laughs> Ağlamak istiyorum. İki canım kaldı ya.
Aa, inanamıyorum. Bu bölümü nasıl geçiyoruz? Söyle, söyler misiniz diyorum. Aşırı zorlandım. Ha, gitti şey. Bomba gitti, ben oraya atlayamadım. Son bir canım var Allah'ım. Hadi oraya atlamam lazım. Tek isteğim oraya atlamak. Yaptım mı? Yaptım. Oh! Allah'ım sonunda. Ay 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 dur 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 dur. Ah! Arkadaşlar gitti. Orada vallahi gittik arkadaşlar. Son üç dört beş bölüm falan kaldı. Arkadaşlar şunu dur dur. Duracağız. Ah, tek de yapmak çok iyidir. Yine tek de yaptım. Ay, arkadaşlar bir dakika. Hı. Ah! Gör... Şu bombayı ölmeyelim. Hah, yaptık. Yaptık. Arkadaşlar bu ne? Her yerde farklı bir lazer. Ölmeyen kalmasın. Ya Allah Allah. Sizin benimle ne derdiniz var? Ben dünyayı kurtarmak için buradayım. Siz çok kötü kalplisiniz. Sal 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 bombacık sal. Senin bana hiçbir şey yapmana gerek yok. Hemen binelim şunu. Hadi top bizi götür. Gidelim. Arabaya bindik gidiyoruz. Dengede durmak çok zor. Uhu, bitirdik. Ay, özür dilerim. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben daha deminki yeri bir tane adam yapmış. İki saatte anca yapmıştı. Yaptık. <laughs> Arkadaşlar çok iyi gitmiyor muyuz? Aa, görmedim. Çok üzgünüm arkadaşlar. Sizi beklettiysem. Şöyle şöyle yapacağız. Ay, <laughs> dayanamıyorum. Yıldız da kaldı zaten. Arkadaşlar maalesef haklarım bittiği için bu kadardı. Sizi aynı böyle seviyorum. Bugün başka video maalesef ki gelmeyecek. <laughs> Arkadaşlar neden gelmiyor <laughs> diyebilirsiniz. Sizi çok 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 seviyorum. Kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Görüşürüz. Bay bay.